Yarışmada toplam 20 soru sorulmuş. Her soru yalnız bir kişiye sorulmuş. Her doğru cevaba 10 puan verilmiş. Yanlış cevapta 10 puan düşülmüş ve diğer iki yarışmacıya 5'er puan eklenmiş. Şimdi burada bize kimi vermiş? Betül'ü vermiş. Betül'ün doğru sayısı kaç? 7. Doğru sayısı 7 ise bir kere 70 puan aldı mı? 2 tane de yanlış cevap verince 20 puan da buradan düştük. Puanı kaça düştü? 50'ye düştü. Peki Betül kaç puan almış? 60. Betül buradaki 10 puanı nereden alıyor? Aslı ve Cem'in yanlış yaptığı sorulardan dolayı alıyor. O halde Cem şurada bir yanlış yapmış. O zaman demek ki diğer 5 puanı, bir 5 puanı Cem'den almış. O zaman diğer 5 puanı da kimden almış? Aslı'nın yaptığı yanlıştan almış. Bize başka ne verilmiş? Cem'in aldığı puan verilmiş. Şimdi Cem bir kere Aslı'dan dolayı bir 5 puan alacak. Betül 2 yanlış yaptığı için bir 10 puan da oradan alacak. Yani buradaki 55 puanın 15 puanı nedir? Diğer ikisinin yanlışlarından gelmiştir. O zaman Cem'in aldığı puan gerçekte kaçtır? 40'tır. Şimdi Cem bir tane de yanlış yaptığına göre o zaman ne yapılmış? Bir 10 puan düşülmüş. 10 puan düşülmüş hali bu. Evet, Cem'in bir yanlışı olduğuna göre o zaman 5 doğru bir yanlış olacak. Yani şurası 5 olacak. Çünkü 5 doğru olursa 50 puan alır. Bir yanlıştan dolayı ne yapar? 40'a düşer. 15 puan da diğerlerinin yanlışlarından alır. 55 olur. Evet, toplam soru sayısını vermişti. Toplam soru sayısı kaç? 20. O zaman buradaki soru sayılarını topluyoruz. 7, 5 daha 12, 13, 14, 16. O zaman Aslı'ya kaç soru kaldı? 4 soru kaldı. Bizden kimi istiyor? Aslı'nın puanını istiyor. Şimdi Aslı 4 doğrusu olduğu için bir 40 puan alacak mı?
Evet. 30'a.
Sonra bir yanlıştan dolayı güzel. Kaça düşecek?
30'a.
30'a düşecek. Sonra Aslı diğerlerinin yanlışları. 5'er puan. 10, yok, 5'erden 3 tane. O zaman 15 puan daha gelecek ve puanı kaç olacak?
15.
45 olacak. Tabloda bir evin 3000 alıp 3200'e satıldığı, arsanın da 20.000'e alın 25.000'e satıldığı. Tabi bunlar ne? Bir dönüm ve 1 metrekare. Ali Bey 450 TL'ye aldığı bir evin. Şimdi 450 TL'ye aldıysa o zaman kaç metrekare ev almış? Evet, soruya göre metrekarenin bir önemi yok. Kaç aldı, kaça sattı. Şimdi 3000'e alıp 3200'e satınca o zaman 3000'de ne kadar karı var? 200 karı var. O zaman 450 binde Ne kadar kar var? Bunu belirleyeceğiz. Burada doğru orantı vardır. Çapraz olanlar çarpılır, diğerleri sadeleştirilir. Şuradaki 3 sıfırı şuradaki 3 sıfırla götürdük. Evet, ne oldu? 3 çarpı x eşittir 450 çarpı 200. Bu 3 ile de 450'yi sadeleştirirsem 150 olur. Çarpı 200. O zaman ne olacak? Çarptığımızda 300 mü yaptı? 30 gelecek. 3 tane de 0. 450 bin liraya aldığına göre bu kadar da kar var. O zaman ne oldu fiyat? 4800 oldu. Sonra ne yapıyor?
480.
Sonra almış ve sonra bu arsayı da bu parayla gidip ne alıyor?
Arsa.
Arsa satın alıyor. Evet, arsa satın alıyor. Buna göre Ali Bey'in arsa satışından elde ettiği kar ne kadardır? Arsayı kaç alıyor? 20 bin alıp, yani 20 bin aldığında 5 bin lira karı var değil mi? O zaman ne diyeceğim? 20 binde
5000.
5 bin karı varsa 480 binde ne kadar kar vardır? Yine doğru orantı, buradan 4 sıfırla buradaki 4 sıfırı götürdüm. Çapraz çarpınca ne oldu? 2T 48 çarpı 5000. Bununla da bu sadeleşirse T eşittir 24 çarpı 5000.
24.000.
24 ile 5'i çarpınca 120 yapar. Yanına o zaman 120 bin. Demek ki cevap D şıkkı. Ali, Banu, Cem ve Duru'nun ağırlıkları ne kadarmış? 262. Ali, Banu, Cem, Duru. Bunların ağırlıkları toplamı ne yapıyor? 262. Evet. Şuradaki bilgilere bakalım. Ali ile Cem'in kiloları aynıymış. O zaman Ali'ye X dersek Cem'e de X demek zorundayım. Banu Duru'dan daha ağır. Banu Duru'dan daha ağır. O zaman buna da Y dersem ne kadar ağır? 22 kilogram daha ağır. Buraya kadar tamam. Şimdi başka neyi biliyoruz? Ali, Banu ve Duru aynı asansöre binebiliyor. Ali, Banu ve Duru. O zaman Ali, Banu ve Duru'yu topladığımda ne geliyor? X artı 2Y artı 22. Asansör ne kadar taşıyordu? Demek ki bunların ağırlıkları toplamı 200'den daha aşağı. Bunun dışında bir denklemde şurada toplamlarını biliyorum. 2x artı 2y artı 22 eşittir 262 mi? 22'yi karşıya gönderdim. Ne oldu?
240. Hepsi de 2'ye bölünürse o zaman x artı y kaç oluyor? 120. Elimizde başka ne vardı? Başka da bilgi kalmadı Ali ve Cem'in. Bizden ne istiyor? Duru'nun ağırlığı en fazla kaç olur? Y'nin ne olmasını istiyorum? Çok. Şimdi şu bulduğumuz x artı y. Burada x artı y kaçmış? 120. Burayı şöyle yazıyorum. X artı y artı y artı 22 küçüktür 200. Şuradaki x artı y'nin yerine ne yazabilirim? 120 yazabilirim. Evet, 120, 22 daha 142. O zaman 142 artı y küçüktür 200'den. Evet, 142'yi karşıya attığımızda ne oluyor? 58. O zaman y'nin ne olması gerekiyor? 58'den küçük olması gerekiyor. Burada 58'den küçük kim var? Burada bir hata yaptık yalnız. Şey diyordu, 200 kilogram taşıyabiliyor ya. O yüzden burada ne var? Eşitlik var. Anlaşıldı mı? O yüzden 58'i alabilirim. Ali, Barış ve Can'ın 62 bilyeyi paylaşacak. Nasıl paylaşacakmış? Bunun 3 katı olacakmış. Ali, Barış ve Can var. Ali'nin bilye sayısı Barış'ınkinin 3 katı olacak. O zaman şöyle diyelim mi? Barış ve Can'ın bilyelerinin toplamı Ali'nin bilye sayısından az olacakmış. Barış ve Can'ın bilye sayısının toplamı küçüktür Ali'den. Burada x'i bu tarafa atacak olursak ne olur? Y küçüktür 2x olur. Evet, Ali'nin alabileceği bilye sayısını soruyor. Yani kaçı soruyor bize? 3x'i. Tabi burada bilye sayısı buçuklu olamaz. Bir de bir şey vardı. Bunların alacağı toplam bilye sayısı ne kadar? 62. Toplam bilye sayısı 4x artı y eşittir kaç oluyor? 62. Elimizdeki bilgiler bunlar. Şimdi bizden kim istiyor? X'i. Söyleyeceğim şeye dikkat edin. Burada y'yi kaldırıp y'nin yerine ben 2x yazarsam, hani bir tahterevalli düşünün, dengede şu an 62'de. Y'yi kaldırıyorsun. Y kimden küçük? 2x'ten küçük. Kendinden daha büyük bir şey koyuyorsun. O zaman ne olur? Denge sol tarafa bozulur. Çünkü eşitken ne yapıyorsun? Sol tarafı arttırıyorsun. O zaman buradan 6x büyüktür 62.
Evet, burada sadeleştirme yaparsak ne olacak her iki tarafı böldüğümüzde? 3x büyüktür 31 olacak. O zaman x'e vereceğim değerler kimle başlayacak? 31'i geçmesi için 11 ile başlayacak. Yani 11, 12, 13 şeklinde gidiyor. Şimdi burada iki tane kriterim var. Birincisi 4x artı y kaç olacak? 62. Ama bu arada şu dengeyi de bozmayacağız. Evet. Şimdi uygun değerleri yazıyorum. Şuradan karşılaştıracağım. X'e 11 verdiğimizde. Şimdi bak burada sana güzel bir şey öğreteceğim. 11 verdiğimizde burası 44 oldu mu? 44'ü karşıya gönderdik. 62'den çıkınca evet X'e 11 verdiğimde 44 yapıyor. O zaman Y'ye kaç düşüyor? 18. Şimdi buraya dikkat edin. O zaman götürüp yerine yazdığında şurası kaç oluyor? 22 küçüktür 18 olur. Ama daha fazla olabilir mi? Buraya 12 verdiğimde, şimdi buraya 12 verdiğimde artık şurada x'in katsayısı 4 olduğu için y'nin değerleri 4'er 4'er gidecek. Denklem çözümlerinde yapıyorduk bunu. Hani katsayısı 4, katsayısı 1. Birisi birer birer giderken bu 4'er 4'er gidecek. Yani şuraya ne gelecek? 22. Evet, y gördüğün yere 22 yazdın. X gördüğün yere 12 yazdım. Burası kaç oldu? 24. Bu da olur değil mi? Şimdi 13 olur mu? Şimdi buna bakıyoruz. 13 olunca burasını kaç alacağım? 4 arttırıp 26 alacağım. Evet. O zaman X gördüğüm yere 13 yazınca burası kaç oldu? 26. Evet. Burası kaç oldu? 26. Bu nedir? Yanlış. Evet. 14. 14 verdiğimde burası kaç olacak? 26 idi. 30 olacak. Y gördüğüm yere 30 yazınca buraya da 14 yazınca 28. Anlaşıldı mı? Zaten şu da olmuyor, şu da olmuyor. O zaman 26 küçüktür 26 mı? Hayır. O zaman şurada durmam gerekiyormuş. Bunu kim için buldum ben?
12.
12 için buldum. Demek ki x'i kaç almam gerekiyormuş? 12. Peki biz kim arıyoruz? Ali arıyorduk. Ali de nedir? 3 ile çarparsak 3x olduğu için 36 olacak. Yani cevap Edirne. Cevaba yanlış bak. Bu paylaşıma göre Barış en az kaç bilye alabilir? Barış en az kaç bilye alabilir? X tane aldığına göre 11 tane alabiliyor. Elma, armut ve portakal ağaçlarının bulunduğu bir bahçede elma ağaçlarının sayısı armut ağaçlarının sayısından elma eşittir armut ağaçlarının sayısının nesi diyor? 3 katından kaç eksikmiş? 6 eksikmiş. Armut ağaçlarının sayısı ise portakal ağaçlarının sayısından 4 fazla.
Portakal artı 4. Bahçede yani elma artı portakal artı armut ne kadarmış? 190 ağaç var. Evet, birinci soruda ne diyor? Portakal ağaçlarının sayısını P ile gösterirsek elma ağaçlarının sayısını nasıl ifade edersin diyor. Şimdi biz burada neyi biliyoruz? Elmayı armuta göre, armutu da portakala göre biliyoruz. O zaman şurada elma eşittir 3 çarpı armut gördüğüm yere ne yazacağım? P artı 4 eksi 6. Evet, buradan elma eşittir 3 portakal. Bunu dağıttığımda 12 geliyor mu? 6 çıkartınca kaç olur? 6 olur. Evet, ne diyeceğiz o zaman? 3P artı 6. Cevap Denizli. Evet, ne soruyor? Bahçedeki armut ağaçlarının sayısını soruyor. Şimdi burada hepsini biri türünden yazarsak aslında şu an bu işi de halletmiş olduk. Elma gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? Evet, bize neyi soruyor? Armut ağaçlarının sayısını soruyor. O zaman herkesi armut türünden yazıyorum. O zaman elma yerine 3 armut eksi 6 dedik mi? Artı portakal yerine de portakalı da şuradan, şu denklemden 4'ü karşıya gönderince ne olacak? A eksi 4. Artı bir de ne var orada? Armut eşittir 190. Evet, şunları topladığımızda 3A, A, A kaç yaptı? 5A yaptı. Evet, eksi 6, eksi 4 daha eksi 10 karşıya atınca 200 yaptı. O zaman A eşittir ne olacak? 40 olacak. Evet, son soruda da bahçedeki elma ağaçlarının sayısının armut ve portakal ağaçlarının toplam sayısının iki katı olması diyor. O zaman şunların sayılarını bir bulalım. Armut ağacını bulduk. Kaç? 40. Evet, portakal ağacı ne olacak o zaman? Portakal ağacı şurada. Armut 40 ise portakal ne olur? 36 olur. Evet, elma ağacı. Elmaların sayısı. Armutları ne yapıyorum? Şunu 40 ile çarpıyorum. 3 ile çarpıyorum. 120. 6 çıkartınca 114. Şimdi soruya dönelim. Ne demişti? Armut ve portakalların toplamı. Armutlar bunlar, portakallar bunlar. Toplayınca kaç yapıyor? 76. Ne istiyorduk biz? Toplamı, toplam sayısının iki katı olması için armut ve portakal ağaçlarının toplam sayısının iki katı. Elma iki katı olacak. O zaman 76'nın iki katına bakacağız. 76'nın iki katı 75, 152 mi oldu? 152. O zaman senin kaç tane daha elma dikmen gerekiyor? 152, 114 çıkarttığımızda kaç oluyor? 8, 4, 38 oluyor.